beş yüz x diyebiliriz. Şöyle bence fazla artık coşmayak ama üst üste verir mi? Çok da düşmeyelim. Sil baştan başlıyoruz. Şu an geçmişi unutuyoruz değerli arkadaşlar. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor ki. Şu an şıkır şıkır olan bir durum da yok değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi tuttuk yani. Hala <laughs> hala kasayı toparladık toparlamadık belli değil. Ama en popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunu olan Sweet Bonanza'dayız. Aşkım da yok, aşkım halleder şimdi. <laughs> Aldık mı vaziyetleri? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Ano sıyırıyor. <laughs> Haydi dürlük. <laughs> Haydi dürlük bir congo yapak. Şu nazarı bir türlü alamadık değerli arkadaşlar. Bir de nazar çıkartsak buradan muazzam olacak değerli dostlarım. Attık bu like'larımızı, yağlama ekibi. Neredesiniz çılgınlar? Ah, kötü geçer diye düşünmüştüm ama. Yani bile bile biraz da lades olduk. Alacaksa olsun değerli dostlarım. Bir daha yapıştırdık mı? Son bin sekiz yüz liramız vardı az önce, oradan döndük. bin lira da kenarda bıraktım. Ne olur ne olmaz. Hadi money money. <laughs> Aşkım. <laughs> Gaz. Zilli. Bir de dedikodu yaptım ama hala tehlike çanları da çalıyor gibi değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum, şu an inanın kestiremiyorum. Güzel bir çarpan yok mu? <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Çekin çekin, merdiven merdiven merdiven, tırmanacağım. <laughs> Güzel oldu değerli arkadaşlarım, oradan o geldi. Bu sefer nazarı da aldık. Açılıyor gibi değerli arkadaşlarım. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere ne girmez çılgın? Nedir nedir nedir? <laughs> Şeker şeker şekin doğru. Sensational. Bam bam. <laughs> Kaymak lazım. <laughs> Komşu ham ham. <laughs> Muazzam oldu değerli arkadaşlarım. Hala spinlerimiz falan var. Gerçekten mor şeker giren yere dert girmiyor. Boşuna demedik bunu. Öyle de oluyor genelde. Dert de girerse zaten yüzde bir yüzde iki. Ona da yapacak bir şey yok. <laughs> Onda da bir cenabetlik aramak lazım. O zaman direkt duşa girmek lazım.
Liradan. Sonrasında yirmi beşe çıkartalım, devam edelim. Güzel. Güzel güzel ara ödemeler. Oyunda daha fazla oynama, daha fazla risk alma şansımızı arttırıyor bu ara ödemeler. Şimdi şöyle güzel bir iki ara iki yüz elli lira daha aldık. O kadar çok anladık oyun para kazanacağımızı nasıl kasıyor görüyor musun? Gir yirmi beşten, gir yirmi beşten oyuna. Girdin girdin, girmezsen daha yüksekten girelim. Daha yüksek iki yüz elli daha aldık. Şimdi dokuz bini sevdi aslında, dört bin lira kar hiç fena değil. Kaçsak mı diyorum da dört bin lira için de bilmiyorum. Bugün yüksek risk yüksek kazanç için geldik. Amacımız vurgun yapmak. O yüzden yüksek rakamlarla oynuyoruz. Yüksek rakamlardan oyuna girmeye çalışıyoruz. Şöyle sekiz bine kadar ya da sekiz bin beş yüze kadar falan yirmi beş liradan devam edelim. Sonrasında rakamı tekrar yükseltiriz girmezse şayet oyuna.
Minik minik ara ödemeler. Minik minik bir şeyler bir şeyler. Hadi be sekiz bine kadar gir şu oyuna da. İçimiz rahat devam edelim bari. Vallahi bak girdin girdin girmezsen daha yüksekten girerim. Benden söylemesi, kork benden. Benden kork. Bugüne kadar ne zaman dediysem yaptım. Yine yaparım. altmış yedi buçuk liradan yirmi tur çevirelim. Bu arada gireriz diye tahmin ediyorum ama hiç de belli olmayacak. beş spin kaldı. Geldik Drill Dead Gold oyununa. Bu oyun çok bilindik bir oyun değil. Satın alım yok. Buradan da denedik. Şöyle elektrikli elektrik çarpan bir amcamız var burada. Bıyıklı sakallı. Şu kabloları birleştirip elektrik çarptırırsa güzel ödemeler yapıyor. Bilenler yorumlarda belirtsin. Bilmeyenler de bakalım güzel ödemeler alırız umarım. Yok, şu anda çok böyle bir bomba patlatmadı ama şu sağdaki amcamız sağlam bir şeyler yapması lazım. Bakalım ne aldık burada. Hiçbir şey alamadık. Şu ekranı birazcık doldurabilirsek güzel olurdu ama sanırım bu oyunda yüzümüze gülmeyecek. İki tane birden geldi. Var mı güzel bir? seksen, iki yüz seksen süper. Bir megamızı aldık gider ayak. Son spinde bir şeyler yapmaz sanırım. Yok, geldi. Burada da yaptı iki yüz seksen, beş yüz, yedi yüz, bin, üç bin. Yok, burada iki yüz aldık. Yok, yüz altmış sekiz almışız. Oyuna girer gibi olursa böyle manuel manuel oynuyorum genellikle. iki bin iki yüz lira oldu bile kasamız. Gayet güzel. Şu bonustan üç tane ya da üç alanlık bonus lazım derken on liradan tekrar hızlıca girdik. Ya bu kadar arka arkaya girmesi iyi mi? Tabii bilmiyorum ama yani tabii ki de iyi. Ama hani daha yüksek bir kazanç yakalamamızı engelliyor olabilir mi acaba? Bilemedim. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Bu oyunu bilenleriniz varsa da oyunla ilgili taktik, teknik ve önerilerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Telegram kanalında biz oyunlarla ilgili genellikle sohbetler ediyoruz, kazanmaya çalışıyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz. Birlikte teknikler paylaşıyoruz, taktikler paylaşıyoruz. Şurada yukarıda hep bir x geliyor ya. Oraya bir yirmi x atsaydım mesela şu ekranda.
beş yüz otuz dört lira aldık. Az önceki on liraya gelenler çok çok daha iyi. Çok çok hızlı devam ediyor oyun. Yani ben bu kadar hızlı ödeyen bir oyun görmemiştim. Oo, kocaman bir yedi yakaladık ama şöyle büyük büyük harfler soldan sağa ödüyor. yedi yüz altmış beş lira daha aldık. Daha oyuna gireli ne kadar oldu? Neredeyse ikiye katladık bile kasayı. Biraz biraz daha devam edeceğim. on lirayı sevdim. on liradan devam edelim. Zaten girdim oyuna, verdi. Daha iki dakika geçmedi. Bir, bir ödeme yaptı, bir bir şey yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı. Sonra bir daha girdi, bir daha verdi falan. Güzel güzel, sevdim ben bu oyunu. Şöyle birazcık oynayalım. Sonrasında da bahsi yükseltip birazcık risk alırız gerekirse. Ya da almayız, bilemedim yani. Şu anda çok güzel gidiyor. Umarım sizler çok daha iyilerini kazanırsınız. Oyun hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Dediğim gibi yorum atan arkadaşlar arasında yapılacak değerlendirmelerle ödüller, hediyeler ve girdi ama onlardan hiçbir şey vermeden bizi terk etti. Mantarlar gelir mi? Gelmedi. Bakalım bir defa daha yakalayabilir miyiz? kırk spinimiz kaldı. kırk spinde bir defa daha yakalasak bence ikinci de alırız. Alamazsak da free spin satın alırız. Bir şekilde kazanmaya geldik. Kazanmadan da ayrılmayacağız. iki iki geliyor arada. üç tane yakaladık ve güzel on iki x ile yakaladık. Morlar. Hadi maviler gelsin. Güzel. Mısır gelir mi? Gelmedi. Güzel oyuna girdik. Hem de on dört x'ten. Çok süper oldu bu. Bu sefer hiçbir şey vermeden bırakma bizi. Haydi. Göster kendini. Güzel. yirmi üç x'e çıktık bile şimdiden. Hadi. Vur kazmayı beline. Kazma kürek, altın kürek. Multiplay. Bir şeyler. X de olur, tamam, vazgeçtim hadi. Son spin yapma, bırakma burada. Bugün çok havasında değil sanırım. Ufak ufak alıyoruz sürekli. dört yüz kırk dört lira da buradan aldık. üç yüz lira ve kâra geçtik şu anda. O zaman şöyle yapalım, bir altı yüz liradan satın